Yavrum yer vardığında kavruluyor, mezarlık başında kaynaklı yetiyor. Anne ben gideyim diye hep diyor. Sen bilmiyorsun, ben biliyorum annemin yaşadıklarını diyor. Ben gideyim anne oraya diyor. Evimin her şeyiydi, müdürümdü benim, evimin her şeyiydi.
Siz ona müdür derdiniz değil mi Fadime Hanım?
Evet, Badegül'üydü, müdür derdim.
Her şeyle o mu ilgilenirdi? Evin her şeyiyle.
Evet, hiç babası kardeşleri şey etmezdi, o ilgilenirdi her şeyiyle. <laughs> O çok çalışkanıydı, doktorlarla, hükümetlerle uğraşıyordu yavrum. <laughs> Bilgem kahroldu ki de onun indirimini duydu yavrum.
Ne dedi Bilge, Fadime anne?
Geçen doğum günü var anneanne dedi. <laughs> Mesela gittik. Ben farkına varmadan ne vardı yavrum, kalkmak istemiyor annesinin başından.
dört Kasım mıydı doğum günü? Ne zaman?
Evet.
dört Kasım.
Hiçbirimize demiyordu böyle ay yeterler uşaklar diye yavrum. Kendini yaktı yavrum. Öyle sonra da bana demediler yavrum. Yoğun bakımda değil ne vurdurdular bana yavrum. Yavrumun gelinle kıvrağı duruyor bir yere saklamış da kuzum. Her şeyini gördükçe kahroluyorum zaten yavrum. Yavrum nasıl bu adama indirim verirsiniz Allah'ım? Başkanlarım duyuyorsanız, Yargıtaylar duyuyorsanız bu adama nasıl indirim yapacaksınız? Sizin de çoluğunuz çocuğunuz varsa, aileniz varsa nasıl bu adama indirim yapacaksınız? <laughs> Vicdanınız varsa. Hiç o adamın lafını etmek bile. <laughs>
Gerçekten bu, bu annenin babanın halini izleyip de hala iyi hal diyebilen, hala tahrik indirimi diyebilen var mıdır? Var mıdır? Diyebiliyor musunuz? Şu an diyebiliyor musunuz? Şu an bu annenin bu gözyaşlarını, babanın gözyaşlarını, isyanını duyup iyi hal diyebiliyor musunuz?
Çok isterdim cevabınızı duyabilmek şu anda. Çok isterdim.
Yavrumun kartını çaldı cüzdanından, götürdü on milyar para çekmiş. Humarı, humar oynamış. Yavrum onu ödedi, biz kiralarını ödedik, Çerkezköy'de. <laughs> Yine hamileydi. Oradan aldık geldik çocuğu. Şöyle olmuş parasız. Varmış ki kiramı yatırayım diye kartında yedi lira para koymuş. <laughs> Yavrum çekti onun derdini. Kumar oynuyordu, boynu içki içiyordu yavrum.
Size hiç söylemezdi değil mi Fadime anne, Ahmet Baba?
Demiyordu, demiyordu, üzülmesinler diye demiyordu.
Hiç söylemez. Yalnız başına mı gider odasında ağlardı? Ne yapardı?
Evet, ben duyuyordum ağladığını. <laughs> İşte diyordum, buna diyordum, Vedai mi konuşuyor, ne oluyor, ağlıyor yine diyordum.
Çünkü hep tehdit mi ediyordu o sırada onu?
Bize söyle söylemiyordu.
Siz üzülmeyin diye.
Evet.
Abileri herhalde bir şey yapmasın diye, değil mi? Yine sizi korumak için.
Uşak, uşaklar başını belaya sokar diye sürekli diyormuş, öldüreceğim diye.
Tehdit ediyorum.
Kızın velayetini ver demiş, <laughs> Bilge söylüyor. <clears throat> Yurda vereyim demiş, sen de yurtta göreceksin, biz de, ben de yurtta göreceğim demiş. Oysa ki o güne getirenece dede inşaat, inşaatçılığıyla getirdi o güne.
Bir şey soracağım Ahmet Baba. on sene bu çocuğu görmedi bu adam. on sene sonra çıktı geldi <clears throat> ansızın.
Evet.
Babalığı o zaman mı aklına gelmiş? on sene sonra.
Onu biz de söyledik zaten mahkemede. Bugüne kadar neredeydin? Yani bir litre su, süt almış bir şahıs değil yani çocuğuna. Ben büyüttüm, biz de doğdu, biz de büyüdü. E bugüne kadar neredeydin? Babalık, babalığın ne, bugüne kadar neredeydi? Baba olan bir insan çocuğunu ta doğduğunda bu telefon ettirdi, telefon ettirdi.
Arattırdım, arkadaşı başında doğum yaptı.
Yüzüne kapattı telefonu bunu.
Dedim Badegül uyanmadan dedim arkadaşına telefon et de dedim. <laughs> Söyleyeyim dedim. Telefon ettik. <laughs> Vedai kızın oldu dedim. Telefonu yüzüme bir kapattı, bir daha açmadı.
Ya.
<laughs>
Kızın oldu dediniz ve yüzünüze mi kapadı telefon?
Evet, kızın oldu Vedai dedim. <laughs> Yavrum niye kaçıyorsun bizden dedim.
Peki
Biz seni kovmadık, dövmedik dedim. Biz o süslüğüyle büyüdük. Bu, bu, bu.
aksine siz onun borçlarını kapatmıyor muydunuz?
Evet.
Kapattık. on bin lira da borcunu ödedik ya.
on bin lira. O zaman
Ahmet Baba siz e, aslında yavaş yavaş kendini belli etti ama çocuksuz, şey babasız büyümesin mi istediniz belki? Onun için mi affettiniz?
zaten iki buçuk sene durdu. Ondan sonra e, geri e, enişteleri falan piyasaya çıktı. Geldiler. Bir daha yapmayacağız falan filan. Ondan sonra dedim ki çocuk anası babası büyümesin. İki buçuk sene sonra geri gönderdim ben. Ya altı ay durdu, geliyorum gidiyorum, ben inşaatçıyım. Geliyorum gidiyorum buzdolabına ve en son baktığımda yani. Bir pazar kendime yapıyorsam pazar oraya yapıyordum. En son bir akşam bunu beraber gittik bununla. Dolabı açtım ki dolap biz e, patates soğanı çuvalına çuvalına alırız. Yani bir tarafa atar. Bir patates var şeyde dolapta, tek patates yani. Hiçbir şey yok. Onu görünce kafam döndü. Sonra kıza dedim topla gidiyoruz dedim. Ondan sonra getirdim ben. Ondan sonra getirdik işte. Da on seneye kadar da hiç piyasada yoktu.
Sonra bir anda çıktı geldi on senenin sonu.
Sonra da çıktı piyasaya.
Bu velayet işi çıktı, velayetini.
Evet, evet.
Bu arada tabii kız kardeşi e, duyuyor, siz de duyuyorsunuz. Kendi odaya kapanıyor, tehdit alıyor çünkü Emine.
Evet, evet tehdit alıyormuş da bize söylemedi işte.
Ondan tehdit alıyor sürekli. Ama söylemiyor.
Kardeşlerim başı belaya girer diye.
Ailesini korumak için.
Evet, aynen.
Ee, kız kardeşi şu anda canlı yayınımızda hazır. Merhabalar.
Merhaba Ece Hanım.
Şeyda Hanım. Ee, siz hep duyardınız değil mi onu bir odada kapanıp ağlarken?
Ya evet, ben eşimin durum iş durumundan genellikle annemlerde kalıyorum. Hani küçükken çok bir şey anlamazdım ama büyüdükçe artık bazen mesajlarına falan denk geliyordum. Ablama çok ağır ithamlarda bulunuyordu, çok büyük küfürlerde bulunuyordu. Benim hakkımda bile en son e, ablamla bir Aydın'a gittik. Dayım orada kemoterapi tedavisi görüyordu. Biz ona yardımcı oluyorduk. Orada öyle bir mesajlarını gördüm ki artık orada zaten ben de şarteller attı yani. Benim hakkımda bile öyle ağır ithamlarda bulunmuş, öyle küfürlü kötü sözler söylemiş ki yani çok kötü şeyler gerçekten. Mahkemede ben belirttim bunu ama şu an söyleyemem gerçekten. Çok fena şeyler söylüyordu ablama. Küfürler, hakaretler, yani haddi hesabı yoktu.
Ama
İçip içip arardı. Alkol alıp ala- arardı sürekli ablamı.
ama Emine hani abileri katil olmasın, elini kana bulamasın, e, aileye başını belaya sokmasın diye hep sustu mu?
Evet, evet sustu. Bir de şey söylerdi. Bilge babasız büyümesin, babasını bilsin. Şimdi annesiz büyüyor. Şimdi herkes de böyle söylüyor ya, çocuğun babasız büyümesin, işte ayrılmayın, boşanmayın. Ya bizim bu feryatlarımızı, figanlarımızı duyun lütfen de. Çocuğunuz babasız büyümesin diye annesiz kalmasın lütfen. Babasız büyümesin diye düşünmeyin. Lütfen böyle şiddet görüyorsanız, size hakaretler ediyorsa, sizi dövüyorsa lütfen yani devlete başvurun ya. Gidin boşanın. Polislerden koruma umun, bir şeyler yapın yani. Kendinizin öldürülme, hani sizi öldürmesini beklemeyin.